Karabük sevdalısı, ömrü Karabük'te geçmiş, iş hayatında başarılı olmuş, şehir merkezinde kendi adını taşıyan modern bir iş hanı, ilimizin ve ülkemizin çeşitli yerlerinde gayrimenkuller edinmiş seksen yedi yaşında bir büyüğümüzü yazmak istiyorum. Karabük'te belli bir yaşın üzerinde hepimizin bildiği, tanıdığı Recep Özçelik bu değerli büyüğümüzün adı. Recep amca geçtiğimiz yıl ciddi sağlık sorunları yaşadı. Yapılan tedavileri sonunda şu anda çok şükür iyi durumda. Recep Özçelik'i şunun için yazıyorum. Kendileri ilimize bir fen lisesi yaptırmak istiyorlar. Bu isteklerini önce eşi Yücel Hanım ve ailesi ile konuştuktan sonra ilgililere Karabük'e bir fen lisesi yaptırmak istediğini, yer bulunması halinde inşaata derhal başlayacağını belirtiyor. İlimizdeki ilgililer ve yetkililer Recep amcaya ilimizde bir fen lisesi var, ikinci bir fen lisesine ihtiyaç yok. Başka alanda okullara ihtiyacımız var, o okullardan birini yaptırır mısınız diyorlar. Recep Özçelik net konuşuyor. Fen lisesi yaptırmak istiyorum. Fen lisesinden başka bir okul yaptırmayı düşünmüyorum. Konunun tam bu safhasında Recep Özçelik amcamızın aklına B R T V geliyor. Biz geliyoruz. Bize bir mesaj gönderiyor. Mesaj aynen şöyle. Sayın Çetinkaya, kardeşim Karabük'te fen lisesi yapmak istedim. Önce İl Genel Meclisi ile sonra İl Milli Eğitim Müdürü ve müspet cevap alamadım. Sonra AK Parti İl Başkanı ve Milletvekili Sayın Niyazi Güneş ile başka okul diye Fen Lisesi'ne sıcak bakmıyorlar. Az önce Niyazi Bey ile telefon görüşmemizde isterseniz Milli Eğitim Bakanı veya Sayın Cumhurbaşkanı'na konuyu taşıyarak müspet neticeyi alırsınız dedim. Fen lisesi yaparsam dışarıdan da çocuğu veya çocuğu ile ailesi de gelir. Müsait zamanınızda telefonla görüşelim. Konuştuklarımı anlatırım. Karabük ruhunu kaybetti. İyi akşamlar dilerim. Bu mesajı aldığım anda Recep Özçelik amcamızı aradım. Gelişmeleri anlattı. Milli Eğitim Müdürü Nevzat Akbaş, AK Parti İl Başkanı İsmail Altınöz ve AK Parti Karabük Milletvekili Niyazi Güneş ile yaptığı görüşmeleri anlattı. Biz de hemen ardından sözü geçen dostlarımız ile görüştük. Milli Eğitim Müdürümüz konuyu en iyi bilen ve İl Milli Eğitiminin başındaki yetkili olarak bize Karabük'te bir fen lisesi olduğunu, şu anda ikinci bir fen lisesinin ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel izni ile yapılabileceğini belirtti. AK Parti İl Başkanı ve Sayın Vekilimiz Niyazi Güneş de Milli Eğitim İl Müdürü'nden aldıkları bilgiler çerçevesinde Recep Özçelik amca ile konuştuklarını belirttiler. Biz konuyla ilgili bir haber yaptık. Yaptığımız haberi de uzun yıllardan bu yana tanıdığımız Milli Eğitim Bakanı dostumuz Profesör Doktor Mahmut Özer'e ilettik. Şimdi şehirde ilgili ya da ilgisizler diyebilirler ki sana ne Recep Özçelik'in okulu yaptırmasından? Sen neden karışıyorsun bu işe? Neden karıştığımızı kısaca özetleyelim. bin dokuz yüz seksenli yıllar Eflani'de yatılı bölge okulu inşaatı yıllarca yarım kalmış. Umutlar kesilmiş, inşaat çürümüş durumdayken Çok genç bir gazeteci iken sorunu dönemin efsane Milli Eğitim Bakanı rahmetli Avni Akyol'a T R T'de Cumhuriyet tarihinin ülkemizdeki araştırmacı gazeteciliğinin en önemli isimlerinden Uğur Dündar'ın sunduğu Hodri Meydan programında canlı yayında ilettik. Üç ay içinde okulun ihalesi yapıldı. Bir buçuk yıl içinde lojmanları ile birlikte tamamlandı. Şu anda Karabük Üniversitesi Eflani Meslek Yüksekokulu olarak halen hizmet veriyor. Yine yıllar önce Yücel ailesi çok iyi niyetleriyle Yenişehir'de huzurevi inşaatına başladı. Temeli atıldı, su basman seviyesine geldiğinde aileye dediler ki burası sit alanıymış, buraya inşaat yapamazsın. Ve ardından da inşaatı mühürlediler. Yücel ailesi bir basın bildirisiyle durumu kamuoyuna açıkladığı ve huzurevini yapmaktan vazgeçtiği anda devreye girdik. Basın bildirisinin bize ulaştığı gün dönemin sosyal hizmetlerden sorumlu devlet bakanı dostumuz, bölgemizde ve ülkemizde önemli hizmetleri bulunan Hasan Gemici'ye ulaşıp, ertesi gün rahmetli genel müdürümüz Remzi Tüfekçi ile birlikte Ankara'ya giderek sorunun yirmi dört saat içinde çözümüne katkı verdik. Mühür kalktı, inşaat hızla devam etti. Yenişehir'deki Yücel Huzurevi yirmi yılı aşkın bir süreden bu yana hizmet vermeye devam ediyor. Birçok örnek daha var ama son örneklerden biri de Safranbolu'da yapımı yeni tamamlanan Türker İnanoğlu İletişim Fakültesi. Tam bir yılan hikayesine dönen bu okulun yapımında en az üç kez devreye girdik. Yer konusunda oluşan ve iki yıldan fazla zaman kaybına neden olan sorunun çözümü için bizzat İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya giderek bakan emriyle sorunun çözümünü sağladık. İsim sorunu oldu, yine devreye girdik. AK Parti iktidarları boyunca ilimize birçok hizmetine bizzat tanıklık ettiğimiz dostumuz, ağabeyimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkanı Mehmet Ali Şahin'e sorunu bir bilgi notu ile ilettik. Sayın Başkanımız Yüksek İstişare Kurulu toplantılarında iki kez konuyu Sayın Cumhurbaşkanımıza arz etti. Hatta ikincisinde bir bürokratın Sayın Cumhurbaşkanım YÖK'ün isim verme konusunda bazı prensipleri varmış, o yüzden veremiyorlarmış dediğinde Sayın Cumhurbaşkanımızın ayet mi varmış diye haklı bir tepki gösterdiğini de biliyoruz. İşte bu yüzden sanırız Recep Özçelik amcamız da ilimize yaptırmak istediği Fen Lisesi konusunda çıkan sorunun çözümü için bize önemli bir görev yükledi. Ve biz bu yazıyı kaleme alırken onur duyacağımız bir mesaj daha gönderdi bize. O mesajı da aynen şöyle. Fen Lisesi yapılması konusunda benim adıma tam yetkili olup gereken yerlerde gerektiği gibi yazar ve T V yayını yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Recep Özçelik. Karabük merkezde tabii.
Recep Özçelik amcamız seksen yedi yaşında. Allah'tan kendilerine sağlıklı uzun ömür diliyorum. Karabük'e Fen Lisesi yapılması konusundaki iradesi ve kararlılığı kesin. Eşi Yücel hanımefendi de Recep amcanın bu konudaki kararına içtenlikle destek veriyor. Yapılacak olay çok hızlı biçimde Milli Eğitim Bakanlığı'nın Sayın Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Mahmut Özer'in iradesiyle ilimizdeki ikinci Fen Lisesi'ne izin verilmesidir. Fen, fizik, kimya, matematik ve yaşam biliminin ortak adıdır. Fen, yaşamın önemli bir parçasıdır. Bu nedenle Karabük'te ikinci bir fen lisesi olmaz. Başka okul yapın diye kestirip atmak işin kolay yönüdür. Zor olanı bu problemi çok hızlıca çözüp Yücel Recep Özçelik Fen Lisesi'nin ilimize kazandırılmasıdır. Biz konunun takipçisiyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Türker İnanoğlu'nun adının yaptırdığı İletişim Fakültesine verilmesindeki sorunun çözümü sırasında neden Türker Bey'in adı verilmiyormuş, ayet mi varmış şeklindeki kararlı tutumu ve iradesinde olduğu gibi Karabük'te ikinci bir fen lisesi olmaz diye bir ayet olmadığına göre Yücel Recep Özçelik Fen Lisesi olur. Hem de çok güzel de olur.